Evet, merhaba, hepinize selamlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bayağıdır akıllı robot süpürge tanıtımı yapmıyorduk arkadaşlar. Biliyorsunuz dört beş tane markanın yorumlar kısmına onların da videosunu bırakırım. İsterseniz daha sonra onlara da bakıp inceleyebilir. Robot süpürgeleri karşılaştırabilirsiniz. Şöyle söyleyeyim, Nave S sekiz sıfır bir diye geçiyor modeli. Marka Nave arkadaşlar. E-ticaret platformlarında iki bin iki yüz ile iki bin dört yüz lira arasında fiyatı değişiyor. Güzel bir robot süpürgeye benziyor. Hiç içini açmadım. Aynı bu şekilde geldi. Bir e-ticaret platformundan, satıcıdan, bir mağazadan aldık. Ama keşke hani bir koli yapabilir veya işte bir pat pat gibi vesaire bir şeye sarabilirmiş. Bu şekilde gönderdi bize. Hatta şuradan darbe falan almış. Şöyle söyleyeyim, iki bin yüksek emiş gücü varmış. Çalışma planlayıcısı, ultra ince tasarım, altmış altı milim yükseklik varmış. Yani koltuğun altına ne kadar ince olursa robot süpürge hem koltuğun altına hem de iki kişilik yatağın altına vesaire girip çıkması daha rahat oluyor. O daha önemli. Akıllı navigasyon sistemi diğerlerindeki gibi işte alan alan yapabiliyorsunuz. İşte odaları birleştirebiliyorsunuz vesaire. Oturma odası, çocuk odası, mutfak vesaire diye. Ve uygulama üzerinde harita, haritalandırma, Wi-Fi ile uygulama üzerinde kontrol diğerleri gibi. Bunun içerisinde büyük ihtimal kumanda yok. Şimdi fazla videoyu uzatmadan bir de kutunun açılımına geçelim. Evet, şöyle göstereyim. Şöyle bir kullanma kitapçığımız bizi karşılıyor. Kutuyu açtığımız zaman buna birazdan bakarız. Şöyle robot süpürgemiz var. Evet, bence tasarımı da şık arkadaşlar. Bence gayet güzel. Şöyle göstereyim. Evet, bence gayet güzel. Ağırlığı da yani bir dört beş kilo ağırlığında büyük ihtimal vardır. Şu bizim toz haznemiz. Şöyle şu filtremiz. İçerisinde yedek filtre de var mı bakalım hemen. Kumandası varmış. Kumandayla da kontrol edebilirsiniz. Uygulamayı isterseniz yüklemeyeceksiniz. Kumanda üzerinden kontrol edebilirsiniz. Xiaomi'de kumanda yoktu. Yani ben kumandayla çalıştırıyorum. Benim evde de var. Kumanda böyle şeylerde, robot süpürgelerde daha rahat oluyor. Evden çıkarken hiç uygulamaya falan girmeden işte play'e bastığınız zaman oynatıyorsunuz. O robot her tarafı süpürüyor. Ve daha sonra geldiğiniz zaman kendi zaten elektrik haznesine şarj etmeye başlıyor.
Evet, şöyle fena değil. Güzel. Haznemizde şu tarafı nasıl açılıyormuş? Evet, şöyle de toz haznemiz açılıyor. Bu şekilde şöyle de boşaltıyoruz. Evet, fena değil. Toz haznemiz güzel. Çok büyük de değil, normal. Yani bu Center Test for kısmındaki gibi normal arkadaşlar. Çok büyük ahım değil. Xiaomi vesaire. Bunların zaten hazneleri neredeyse birbirlerine benziyor. Aynı oluyor. Evet, şöyle güç ünitemiz var. Buna da bakacağız birazdan. Şöyle bir adaptörümüz çıktı. Şöyle de mopumuz var. Mopun bezi kaliteli. Bence gayet güzel. Mop güzel arkadaşlar. Şuradan su koyuyorsunuz ve hazneye yerleştiriyorsunuz. Evet, şunları alalım. Hemen bir kuruluma geçelim. Sonra telefondan da bir kurulum yapalım. Evet, bence gayet güzel. Ben beğendim. Yani şöyle göstereyim. Şuradan açın diyor. Şuradan açtık. Bu
Please put the dustbin inside the robot before cleaning.
bunu sökmüyoruz. Evet, güzel. Fırçası falan güzel arkadaşlar. Fena değil. Tabii çekiş gücüne, gücüne falan bakacağız. Evet, şöyle bir kumandamız var. Kumandada inşallah pil vardır. Var mı? Pilimiz yok. Pilimizi birazdan takarız. Şöyle adaptörümüz, şöyle de elektrik haznemiz var. Kendi kendine şarja gidiyor zaten. Evet, toz haznesi oldukça basit. Evet, şöyle bir pil şu şekilde takıyoruz. Evet, yerleştirdik. Daha sonra şu ikisini söküyoruz arkadaşlar. Pil buldum. İki tane pili koyalım, buna yerleştirelim. Evet, kolin içinden pil çıkmadı. Evet, direkt çalıştı zaten. Şimdi şöyle söyleyeyim. Şunları da takalım. R diyor arkadaşlar. Burada da R yazması gerekiyor.
Charging. Warning, robot suspended.
iki diyor. Evet. Şöyle bastırdığımız zaman bunları da hemen bu şekilde oturtturuyoruz. Evet, robot süpürgemiz böyle. Şunu şöyle söyleyeyim. Şimdi şuradan şunu çıkartalım. Şuradan basarak çıkartıyorsunuz bunu. Şöyle söyleyeyim, bunu hiçbir şekilde yıkamıyorsunuz. Ama bunları çıkartıp şunu çıkartıp bunu yıkayabilirsiniz. Ama yıkamanızı tavsiye etmiyorum. Şunun bir susmadı ama. Ha. Şunun da içini gene yıkamıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle açıyorsunuz. Demin şurada fırçası vardı. Fırçayla içini temizleyip kapatabilirsiniz. Bunları da yıkamıyorsunuz. Kesinlikle buralarına su mu değdirmiyorsunuz. Ha tabii şu ayaklar falan ıslandı. Bir ıslak bezle silip sonra kağıt havluyla kurulayabilirsiniz. Ama dediğim gibi kesinlikle bunu işte götürüp de hani bir suyun altına vesaire kesinlikle tutmayın. Mopun içerisine herhangi bir şey koyabilir misiniz? Ben dört yıldır robot süpürge kullanıyorum. Bazen yüzey temizleyicisi içerisine koyuyorum ama çamaşır suyu falan koymanızı tavsiye etmem. Şöyle yapıyorum tabii ki. Yani şu sadece bir bez olduğu için komple bir odayı silmeyecektir. Ben ilk önce mopla siliyorum. Daha sonra bununla da yüzey temizleyicisiyle de üzerinden geçiyorum. Onu da söyleyeyim. Evet, şöyle kullanma kitapçığını aldım. Şöyle bizim bir telefonumuz var. Hemen Bunu okutalım, programını indirelim. Burada zaten programını vesaire soruyor, söylüyor size. Yani kitapçık Türkçe, bunlara bakarak yükleyebilirsiniz. Ben bunu haritalandırma vesaireyi daha sonra yaparız çalıştırdıktan sonra. Şöyle söyleyeyim, genel olarak yani hem şık bir tasarıma sahip, ben beğendim. Hem şık bir tasarıma sahip hem de güzel duruyor. Böyle çok kalitesiz bir ürün değil. Gerçekten ağırlığı falan vesaire güzel. Şimdi bir bunu halıda deneyelim. Çekiyor mu? Biz kumandadan bunu kontrol ettirelim. Demin söylediğim gibi zaten şurada bastığınız zaman
Start cleaning.
bakın direkt otomatik temizlemeye geçiyor. Şurada da İsterseniz yüksek olarak işte motorunu vesaire çalıştırabiliyorsunuz. Yüksek emiş gücü olarak. Mopu taktığınız zaman direkt zaten o mopun takıldığını anlıyor. İki tane hazne var ve silmeye başlıyor. Bunda çok da büyük bir şey yok arkadaşlar. Silmeye başlıyor. Aynı zamanda mopla beraber yeri de süpürüyor. Buradaki hazne de gene ortada biriktiriyor. Mopun şuradaki kısmını alıyor. Daha sonra suyla bunu bu şekilde boşaltabilirsiniz. Evet, şimdi bir emiş gücüne vesaire bir bakalım. Evet, şimdi biraz şarj edeyim dedim. Çünkü daha yeni açtık. İçerisinde herhangi bir şarjı yoktur. Siz de aldığınız zaman içerisindeki bataryayı bitirip üç dört saat şarjda tam şarj yapmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Şöyle söyleyeyim. Kumandamız güzel. Burada saat falan var. Bunları da değiştirebilirsiniz. Bakın şurada play'e bastığımız zaman, yani şuradaki play işaretine bastığımız zaman direkt otomatik olarak çalışıyor. Evet. Şuraya da bastığımız zaman şarja gidiyor.
Stop recharging.
Şöyle göstereyim. Evet, bastığımız zaman da bu şekilde şarja gidiyor. Eğer play tuşundan sonra, yani şöyle bastınız, çalıştı. Şuna iki defa basarsanız da daha yüksek emiş gücüne geçecek. Evet, mesela şu an şarj yerine gitti. Bastık buna. Şu şekilde bastık. Mesela şuna da bastığımız zaman daha daha yüksek verimle çalıştırabiliyorsunuz. Kademe kademe. Şimdi sesine falan bakarız arkadaşlar. Yani aynı şekilde şuradan da sağa sola çevirebilirsiniz. Bakın görüyor musunuz? Kumanda üzerinden de bunu kontrol edebilirsiniz. Onu da söyleyeyim size. Yani X bir yerde bir şey var. Bir sigara külü döküldü falan. Bu şekilde sağa sola çevirip direkt oraya robot süpürgeyi yönlendirebilirsiniz. Demin söylediğim gibi iki kademeli. Şunlar zaten saat, tarih vesaire ayarlıyorsunuz. Kumandası falan gayet, çalışma biçimi vesaire gayet güzel. Şimdi bir parke üzerine ufak tefek bir şeyler dökelim. Bir yönlendirelim bakalım alıyor mu almıyor mu? Evet, şöyle parke üzerine sigara külüdür, işte çekirdektir vesaire döktüm. Şimdi bir bakalım, yönlendirelim. Kumandayla yapacağım bunu. Otomatik temizleme yaptırmayacağım. Çünkü odanın taramasını falan yaptırmadık. Evet, direkt gidiyoruz. Evet, bence gayet güzel alıyor. Herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Bir problem yok. Yani tabii şimdi böyle elimde bu şekilde çalıştırdığım için bazen bakın böyle şey de yapabiliyorum. Yani oradan görüş açısını, kumandanın görüş açısını değiştirdiğim için robot süpürge bunu algılamıyor. O yüzden motor ikide bir durduğu için öyle yapıyor ama yani bence çekiş kuvveti falan gayet güzel. Evet, ben robot süpürgeyi beğendim. Herhangi bir problem yok. Şöyle basalım, şarjda tekrardan gitsin. Evet, kendisi normalde şöyle odayı komple taradığı zaman, kendisi otomatik olarak temizlediği zaman şarj ünitesine zaten kendisi gidiyor. Sizin herhangi bir şeye basmanıza gerek yok. Telefona programı kurduğunuz zaman uzaktan, yani evde olmadığınız zaman işte evi te- temizletebilirsiniz, odanızı temizletebilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Evet, şu an şarj olmaya
Start charging.
Evet, şu an şarj olmaya başladı. Evet, video buraya kadardı. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.